Özellikle son bir hafta haftada görüşmeler, görüşmelerin hızlanması ve benzeri birçok çalışmalar yapılmasına rağmen maalesef hiçbir şekilde bu görüşmelere kapılarını kapatan bir mülk idare hepimizi bu süreci yaşattı.
Yasaklara karşı sanatı savunmaya devam edeceğiz. Munzur Kültür ve Doğa Festivali Tertip Komitesi.
A K P M H P ittifakı uzun bir dönemdir inançlara, kimliklere, halka, kadınlara, doğaya düşman bir politika gerçekleştiriyor ve yürütüyor. Bugün Dersim Festivali'nin yasaklanması da A K P M H P rejim karakterinin en son göstergesi, görüntüsü, fotoğrafıdır. Dersim halkı doğasına sahip çıkmasını istiyorlar. Çünkü Dersim doğasının üzerinde bir rant politikaları var.
Bugün bu festivalin karşısındaki duruşumuzu doğru belirlememiz lazım. Tarihimizden gelen misyonumuzu yüklenerek bu süreci doğru götürmemiz lazım. Şimdiye kadar Dersimlerin hiçbir talebi karşılaşmadı, karşılanmadı. Önüne koymuş olduğu dört günlük program delinmeden yapılsaydı bugün burada daha düzgün şenlik Dersimlerin bütün halayıyla karşı karşıya kalacaktık. Ama bizlere dayatmacı zoruyla yapılan bu yasaklamaları tanımadığımızı buradan da çağrımızdır. Merkezdeki yapılan tüm festivallerin genişletilerek ilçelere yaymıştık. Buradan ilçe belediyelerine ve ilçe halklarına sesleniyoruz. Merkezdeki bir yasağa karşı siz de bizimle omuz omuza durun. Bu yasağın karşısında birlikte duralım. Bizi bölmelerine, parçalamalarına müsaade etmeyelim.
Grup Munzur bizim yüreğimizdedir. İsyan ateşi bizim yüreğimizdedir. Sesimiz sokaklardadır. Cevabımız sokaklardadır. Dersim'deki yoldaşlarımız, dostlarımız orada festivali iptal ederek protesto, protestolarını dile getirdiler. Biz de burada coşkuyla karşılık vererek protestolarımızı dile getirmek istedik.
Dur abi. Kombi, Kombi Herhat'ın Ahmet halkı Dersim halkının yanındadır. Teşekkür ederiz.
Diyarbakır halkı Dersim'in yanında.
Evet.
Dersim'e davet edilmek, Ovacık'ta konser vermek, burada Munzur'un kenarında e, çok onur verici, çok teşekkür ediyorum öncelikle, çok sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Valla dedim ki konsere çıkmadan önce acaba ne söylesem, repertuarda kendi şarkılarımı söylesem, türkümü söylesem, ne söylesem. Dedim ki ya içimizden ne gelirse öyle söyleyelim. <laughs> Ee, hepinize çok çok teşekkürler. Söylenecek çok şey var. Birazdan söyleriz. Önce birkaç şarkı söyleyelim. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, sen benim şarkılarımsın. Ee, konserden önce sevgili Mustafa Bey, buranın belediye başkanı, onunla konuştuk uzun uzun. Biz yasaklardan nefret ediyoruz dedi. Ben daha çok nefret ediyorum yasaklardan. Ee, dünyada yasaklanacak son şey müzik olabilir ya da müzisyenler olabilir. Bu da gelir, bu da geçer. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın bu da göklere erişti.
Göklere erişti feryadın ahın. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Bütün bu baskılar bizim kültürümüzü itibarsızlaştırmak, yok etmek ve deyim yerindeyse bizi terbiye etmek üzerine yapılmaktadır. Unuttukları bir şey var. Onlar yalanlarıyla, kötülükleriyle elbette yaşayabilirler. Ama biz ne onların yalanlarına, ne onların baskılarına, ne olanların, ne onların kötülüklerine hiçbir zaman boyun bükmeyeceğiz ve hiçbir zaman eğilmeyeceğiz.
Munzur Dağları eğilmez. Munzur Dağları kimsenin önünde boyun eğmez. Her zaman boynu dik, boynu dik insanlar yetişmiştir bu coğrafyada.
Görür şefaatlerim Allah'ım muhtar iken cümlenin rızkını veren beni settar yeryüzünün halifesi kerem yeryüzünün halifesi kerem.
Dersim merkezde ve ilçelerde çok coşkulu bir e, Munzur Festivali planlanıyordu ama biliyorsunuz iki grubun yasaklanması sonucu başka bir plan devreye girdi. Önümüzdeki yıl yasaksız bir festival diliyorum. Müziği yasaklamak mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil yani. Hep birazdan türküler söylemek, yan yana olmak, rengarenk kalmak o kadar değerli ki içinden geçtiğimiz bu çok zor günlerde grup yorumu ve İsen Ateşi'ni il içine alınmamasını da protesto ediyorum burada. Birlikte söyleyelim, kurtuluş yok tek başına diyelim. Bizim kültürümüze ait en güzel sloganlardan biri. Kurtulmak yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hikayesi mazlum bedeni, beton ormanlarına cennet diyorlar. Rütbeler, ünvanlar savaşın gölgesi, talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat istemez orada kalsın, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber, kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber, kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Girêd dava qadra lava hesiran. Berê xwe dide İran'a şewitî nav hudûdê van sînorayê. Bila kula xwe bikeve mala dijmin û vanê.
Vay vay çivanaye, dengimin kuşkubraye, canımın mı bise şinamın vay vay vay. Geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Festivali selamlıyorum, bu coşkunuzu selamlıyorum. Doğanın, ülkemizin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının talan edilmemesi için, için yapılan mücadeleyi selamlıyorum. Tekrar görüşmeyi, e, görüşmek inşallah kısmet olur. Tekrar görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Eğer görüşemezsek daha da iyi bakın. Hep kalbimdesiniz.
Ana gözlü nazlı pirim, gönül seni pervendedir. Ben severim sen kaçarsın, İman senin nerendedir? Sultanım Ali, doktorum Ali, İhmale vali yetiş Ali. Oy oy min xelili, oy oy min delili xelili, gel serini. Oy oy min xelili, beytayu nesibi xelili, gel serini.